Kalk vezir anlat, ne haberler getirdin?
Haşmetli sultanım, hakanların hakanı, kağanların kağanı. Emrettiğiniz gibi pazardan iki köle satın aldım. İçeri gelsinler mi?
Huzuruma gelsinler.
Muhafızlar!
Hamam hazırlat da bunlar bir güzel yıkansın.
Siz çıkın.
Padişahım çok yaşa. Bre vezir, biri tamam da çirkin köleyi nereden buldun? Benim sarayıma bunu mu layık?
Aman padişahım estağfurullah. Siz her şeyin en iyisine layıksınız. Ancak izin verin, hiç pişman olmayacaksınız. Ahaliden sordum soruşturdum. Hizmetinde kusur yok derler. Yine de ben bu iki köleye bir oyun oynar, emrinize layık olup olmadıklarını öğrenirim.
Dediğin gibi çıkmazsa vay haline. Görelim bakalım, sana 2 gün mühlet.
Şimdilik hizmetinde bir kusur yok. Ancak senin ile birlikte saraya gelen köle senin hakkında çok kötü şeyler söyledi. Hırsızlık yaparmışsın, küfürlü konuşurmuşsun, geldiğin yerde gıybet ederek ev halkını birbirine düşürmüşsün. Bunun hakkında ne diyeceksin?
Aman vezirim, vallahi de billahi de tallahi de ben bu dediklerinizin hiçbirini yapmadım. Ben Allah'tan korkarım. Yine de bunlara inanıyorsanız boynum kıldan incedir. Vereceğiniz her cezaya razıyım.
Peki sen onu nasıl tanırsın?
Ben arkadaşımın hiçbir kötülüğünü görmedim. Hizmetinde de kusur etmez.
Bana martaval okuma. O senin hakkında her şeyi söyledi.
Arkadaşım işinde ehil, her işin altından kalkan, cesur, güvenilir bir insandır. Onun hakkında kötü şeyler duysam da inanmam.
Tamam, sen git şimdi. Muhafızlar, diğer köleyi çağırın. Kalk. Sıhhatler olsun. Ne kadar latif ve zarif bakmışsın. Keşke öbür kölenin de senin çektiği kötü huylar olmasa ne olurdu?
Yücelerin yücesi, ulusumuzun koruyucusu, vezirlerin medarı
İftihar. Ah, ne yapmışım ki sayın vezirim? Bu aciz canım size feda olsun.
Hırsızlık yaparmışsın, küfürlü konuşurmuşsun, geldiğin yerde gıybet ederek ev halkını birbirine düşürmüşsün.
Nasıl olur pek kıymetli devletlüm? Gazilerin gazisi, zamanın ışığı. Böyle şeyler yapmam. Asıl o melun kendine baksın. Bu söylediklerinin hepsi vallahi de kendini anlatır. Üstüne üstlük bir de iftiracı. Zaten onu da hiç sevmem. Aman vezirim, ona çok dikkat edin. Yüce padişahımıza bir zarar gelebilir. Ona da fazla güvenmeyin efendim. Allah sizleri bize bağışlar.
Yeter artık! Senin sözün aslını anladım. Onun ağzı kokuyor, senin ise için kokmuş. Bundan sonra sana doğru sözlü, güzel huylu kölenin emrindesin. Yıkıl karşımdan!
İki gün sonra vezir olanları padişaha anlatır. İnsanlarda asıl aranması gereken özelliğin dış güzellik değil, iç güzellik olduğunu anlarlar.